Akdeniz Postası Gazetesi olarak her ay yayınlamış olduğumuz Anamur Soruyor programının üçüncü bölümüne hoş geldiniz sayın izleyiciler. Biliyorsunuz ki önceki bölümde Grand Meltem Suite Hotel işletmecilerinden Başak Abay ile çok özel, çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Bu bölümde de Anamur psikolojisini, Anamur danışmanlığını biraz ele alacağız. Bunun için de Koza Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nin hem sahibi, uzman psikolog mu diyelim size, uzman psikolog Murat Arslan'la beraberiz. Kendisiyle dediğim gibi Anamur psikolojisi nedir, danışmanlık nedir, hem de kendisinin biraz özel sorularına cevaplandıracak. Yani sizin merak ettikleriniz aslında bu programda olmaya devam edecek. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden sorularımızla başlayalım. Merhabalar Murat Bey. Evet, öncelikle sizi kısaca biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, tabii ki. Ee, ismim Murat Arslan. Ee, uzman klinik psikoloğum. Ee, aslında kendim Anamurluyum zaten. Doğma büyüme Anamurluyum. Ee, ilkokul, ortaokul, lise burada okudum, Anamur'da okudum. Ee, sonrasında üniversite e, eğitimi için zaten Anamur dışına çıktık. Ee, lisansımı Kuzey Kıbrıs'ta okudum. Ee, Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde. E, lisansım bittikten sonra İstanbul'a gittim. İstanbul'da uzmanlığımı okudum. Yüksek lisansımı yaptım klinik psikoloji alanında. Ee, biraz İstanbul'da kaldım. Aslında bir iki buçuk yıl kadar kaldım İstanbul'da. Ee, eğitim hayatımda da çalışıyordum. Özel birçok özel kurumda çalıştım. Ee, sonrasında aslında Anamur'a dönmek hep niyetim de vardı. Yaklaşık bir buçuk yıldır da e, Anamur'dayım. Ve e, bu merkezi açtım. E, Koza adında, Koza Psikoloji Danışmanlık Merkezi'ni açtım. Ve burada hizmet vermekteyim. Ve kendi memleketimde e, Anamur'da hizmet, hizmet vermekten e, çok çok mutluyum. E, o şekilde.
Teşekkürler. Peki e, sorularımıza geçmeden önce iki ayrım yapmak istiyoruz. Size gelenler, öncelikle size gelenler hasta mıdır, danışan mıdır?
Şimdi çok güzel bir soru, teşekkür ederim. E, bize gelen bireyler e, bizim gözümüzde danışandır. Aslında e, bu e, konuda çok ayrıma düşülüyor. E, bizim mesleğimizde etik kurallar gereği gelen bireye biz hasta diyemeyiz. Çünkü onlar bizim gözümüzde hasta değillerdir. Onlar birer danışandır. Ama e, psikiyatristlerin gözünde e, onlara gelen bireyler birer hastadır. Yani böyle bir fark var aslında.
Ki psikiyatrist dediniz. Şimdi ikinci sorumun ayrımını yapalım. Peki psikolog nedir, psikiyatri nedir?
E, aslında yine hemen hemen aynı kapıya çıkıyor. Şimdi hasta dediğimiz e, kavramda fizyolojik problemler vardır. E, psikiyatristlerin gözünde e, bir birey e, hastadır ve e, genelde psikiyatristler e, ilaç tedavisi uygularlar gelen m, hastalara, onların gözünden söylüyorum. Ama e, psikologlar da, özellikle uzman klinik psikologlarda e, ilaç kullanımı yoktur. Genelde biz işte e, kendimizce dediğimiz, belki duymuşsunuzdur, psikoterapi yöntemleri, e, zaman zaman tabii çeşitli müdahaleler var ama bilinçaltı müdahaleler olsun, psikoterapi yöntemleri olsun, telkinler olsun, e, psikanaliz yöntemleri olsun. Bu şekilde müdahale ediyoruz. E, yani bizim yaptığımız müdahaleler aslında ilaçsız, ilaç dışı müdahaleler daha çok. Ama psikiyatristlerin yapmış olduğu genelde ilaçlı müdahaleler. Yani ilaçla tedavi ediyorlar. Aslında buradaki tek ayrıldığımız nokta bu. Ama tabii şu da var. Ee, şu an günümüzde baktığımız zaman aslında araştırmalara göre psikiyatristlerin çoğunluğu da aslında şu anda ilaç tedavisini bırakarak e, bizim uygulamış olduğumuz telkinleri uygulamaya çalışıyorlar. Ve birçok e, gittiğim eğitimlerde aslında e, katılan <clears throat> kişilerin yüzde altmışının hemen hemen oranla psikiyatrist olduğunu görmekteyim. Aslında psikiyatristlerin de yavaş yavaş bizim e, meslek kulvarımıza doğru kaydığını görüyorum şu anda.
Aslında az sonra soracağım sorunun cevabını küçücük verdiniz ama tam değil. Onu az sonra tekrar döneceğim bu konuya. Öncelikle burası bir klinik dediniz. Klinikte neler yapılıyor? Önce onu kısaca bir öğrenebilir miyiz? Çünkü dediniz burada ilaç tedavisi yok. Normal dert danışmanlık üzerine bir şey var.
Evet, şimdi danışmanlık aslında e, ayrı bir durum, psikolojik danışmanlık ayrı bir durum aslında. E, insanlar bu ayrımı karıştırıyorlar. Burada e, ben uzman klinik psikolog olarak aslında e, birkaç e, semptom dışında e, birçok psikolojik vakaya müdahale edebiliyorum. Tabii bizim de kendimizce aldığımız eğitimlerimiz var. Psikoanaliz, psikoterapi eğitimlerimiz var. Hatta şu anda burada yeri gelmişken de söyleyeyim. E, M D R dediğimiz bir e, terapi sistemi var. Şu anda psikoloji camiasında, camiasında çok mucize denilen bir ekol. E, Şu anda genelde ben danışanlarıma M D R uyguluyorum. Kısaca M D R'dan bahsedeyim isterseniz. M D R...
M D R'dan hiç bahsetmedim.
Hı.
Geleceğim zaten oraya.
Tamam, tamam. Yani genelde benim danışanlarıma psikoanaliz, psikoterapi ve M D R uyguluyorum.
Oraya geleceğim.
Ve genelde hemen hemen e, psikolojik semptomların çoğunluğuna bakıyorum diyeyim. E, işte tutun da en basitinden stresten tutun da e, ne bileyim bipolar vakalarına kadar e, birçok e, vakayı burada alabiliyoruz.
Ee, şöyle. İlaç tedavisi midir? Tedavisi iyi mi iyidir? Yoksa derdini anlatıp ona terapi bir şekilde e, hayata bağlayabilmek mi daha iyidir? Çünkü şimdi hem ilaç hem de psikoloğa gidenler vardır mutlaka. Yani siz hangisini uygun görüyorsunuz?
Şimdi aslında bu çok kapsamlı bir soru. Ee, şu an günümüzde baktığımız zaman toplumumuzun e, hemen hemen yüzde seksen ikisi, bu resmi bir açıklamadır, antipsikotik ilaç kullanmakta. Antipsikotik dediğimiz psikiyatrik ilaçlar. Yani kırmızı reçeteli ilaçlar kullanmakta. Ee, bana gelen birçok danışanım var. Ee, yani bana gelen danışanlarımın hemen hemen yüzde yetmiş beşi de ilaç kullanıyor zaten. Ve uzun süredir ilaç kullanıyorlar. Ee, iyileşme oranlarına baktığımız zaman aslında yerlerinde sayıyor diyebiliriz. Yani ilaçların, e, antipsikotik ilaçların aslında iyileştirici özelliği çok az. Hemen hemen neredeyse, yani sadece şöyle yapıyor aslında antipsikotik ilaçlar. E, var olan semptomu durduruyor. Yani e, ne geriye götürüyor ne ileri götürüyor. İyileştirmiyor yani, sadece durduruyor. E, tabii ki şu da var. Çok ağır vakalarda illaki ilaç kullanılması gerekiyor. Ben buna karşı değilim. İlacın kullanılması gereken yerler de var tabii ki ama e, burada hmm, e, psikolojik semptomların iyileştirilmesinde aslında ben e, psikoterapinin, psikoanalizin ve bunun dışındaki yöntemlerin, yani ilaç dışı yöntemlerin daha çok işe yaradığını, daha çok etkin rol oynadığını hani düşünmekteyim. Ve e, bana gelen danışanlarımda benim en dikkat çektiğim nokta şu. Aslında en bariz nokta, e, tek bir şey söyleyeceğim. E, kendilerini adam yerine koyup da e, dinleyebilen birilerini istiyorlar. Hı. Hani duygusal boşalım yapabilecek birilerini arıyorlar. İnsanların en büyük aslında şu an günümüzde e, sıkıntı duyduğu nokta bu. Kendilerini anlayabilen, e, dışarıdan bir gözle böyle objektif olarak yorumlayabilen e, birilerine ihtiyaç duyuyorlar. Ve günümüzde de bunu bulmaları zor olduğu için objektif bir şekilde yorumlayabilen, tarafsız bir şekilde yorumlayabilen e, ve onları hani bir saat daha olsa e, böyle bir adam yerine koyup e, güzel bir şekilde dinleyebilen insanlara ihtiyaçları var. Biz de burada bunu aslında bir nevi karşılayabildiğimiz için ve bununla beraber tabii tek yaptığım dinlemek değil. Bununla beraberinde işte e, belli başlı e, psikoterapi yöntemlerini kullandığımız zaman kişi kendini otomatikman iyi hissediyor zaten. Ama tabii bu hemen bir anda olan bir şey değil. E, bizim e, işlerimiz biraz uzun soluklu, e, yani seans dediğimiz sistemlerle ilerleyen e, işte on yirmi seanslık e, zaman diliminde gelişen şeylerdir yani.
Geleceğim. Peki e, psikiyatri, psikolog bunu biraz e, değerlendirdik. Burayı da değerlendirdik. Anamur psikolog klinikleri, yani psikologlara nasıl bir gözle bakıyor?
Ee, Anamur'da e, şu anda aslında şöyle diyeyim. Ben daha önce İstanbul'da çalıştığım için İstanbul'un e, şeyinde değerlendireyim.
Genel olarak.
İşte arada bir fark kurmam gerekiyor. E, Burada Anamur'da, özellikle Anamur'da, kendi memleketimde e, bizim mesleğimizi yapmak biraz daha e, aslında zor. Yani bayağı bir zor aslında. İnsanların psikoloğa karşı Anamur'da hala bir ön yargısı var. Ben bu ön yargının kırılması için şu an e, aslında elimden gelen mücadeleyi gösteriyorum diyebilirim. E, hala psikoloğa ve psikiyatriste giden delidir e, mantığı var.
Onu soracağım zaten.
Hala var yani.
Ee, hemen onu da sorayım. Beraber cevaplayın o zaman.
Evet.
Peki sizin toplumdaki yerinizi de cevaplandırın bu soru içerisinde. Deli doktoru tabirinde bulunuyorlar. Yani evet. Anamur'un psikologlara bakışı, size dedikleri o tabir diyeyim, çok affınıza sığınarak soruyorum. Deli doktoru tabiri yani nedir ne değildir, biraz bunu değerlendirin.
Ya şimdi aslında diyorum ya, bizim topluluğumuz e, aslında dışarıda yani e, tabii Anamur'u bu konuda yermek istemiyorum. Şu anda biz de gelişiyoruz aslında ama zaman zaman e, çok kırsal bölgelere gittiğimiz zaman bir toplulukta işte bilirsiniz Anamur'da e, soruyorlar işte mesleğin nedir falan filan. Ben psikoloğum diyorum. Hani psikoloğun ne anlama geldiğini pek daha bilmiyorlar veya ne anlama geldiğini pek daha idrak edemiyorlar ve direktmen hani deli doktoru musun diyorlar. Ee, ben de bunu evet diyorum, hani deli doktoruyum. Çünkü açıklasam da hani bir karşılığı yok biliyorum. Çünkü sorulan sorudan belli hani nasıl bir e, düşünce yapısı içerisinde oldukları. Tabii buradaki amacım onları kesinlikle küçük görmek değil. Sadece orada bir espri ortamı gelişiyor. Evet deli doktoruyum diyorum. Ee, hani onların anladığı tabirde konuşmaya çalışıyorum. O şekilde yani Anamur'da evet hala e, tek Anamur değil aslında öyle diyeyim. Birçok e, aslında ilçede hala daha bizim mesleğimiz deli doktor olarak biliniyor.
Peki şunu sormak istiyorum. Yani bunu herkes merak ediyordur büyük ihtimalle. Şu anda izleyicilerimizin de aklından geçen birkaç soru var. Hemen onlara gelmeye başladık yavaş yavaş. Yani biraz genelden özele doğru iniyoruz. Anamur'da bu işi yürütüyorsunuz. Birçok insanın dertlerini dinliyorsunuz. Anamurlusunuz, size geliyorlar. Peki size nasıl güveniyorlar?
<laughs> Evet işte yani e, aslında o da bir dert dediniz. E, ben ona değinmek istiyorum ufaktan. E, bana şimdi çok birçok danışanlarımdan şey geliyor, e, soru geliyor. Birçok kişinin derdini dinliyorsunuz ama sizin derdinizi...
Onu soracağım, ona hiç girmeyin. Onu soracağım, ona hiç girmeyin.
Ya aslında şimdi e, bizim meslek etiğimiz gereği gizlilik esastır. E, öncesinde bu gizlilik kurallarını kendisine söylüyoruz, anlatıyoruz. Bizim bilgilendirme formumuz var. Danışan bilgilendirme formlarımız var. O formu kendisine okutuyoruz. Karşılıklı bir e, aslında bir e, mukavemet gibi bir imza atıyoruz. E, birbirimize güvenebileceğimize dair. E, aslında hani buna rağmen bile hani sonuçta burada sözlü ifade ediyorsun. Kişi gönülden, ruhen buna inanmak istiyor. E, Evet, bunun sıkıntısı çok fazla çekiyorum. Birçok kişi buraya geldiği zaman işte bekleme salonunu, lavaboyu, e, mutfağı vesaire kontrol ediyorlar. Ondan sonra gelip koltuğa oturuyorlar. Hani bunun sıkıntısını illaki yaşıyoruz ama bu ilk görüşmede oluyor. İkinci görüşmeye o güveni sağlıyoruz ve ikinci görüşmeye çok daha rahat gelebiliyorlar zaten.
Güzel. Peki danışanlarınızla diyaloglarınız nasıl başlıyor? Aslında birazcık giriş yaptınız. Süreci birazcık kısaca bir anlatabilir misiniz?
Aslında diyalogumuz şöyle, randevu usulü çalışıyoruz biliyorsunuz. Önce randevu alıp geliyorlar. Ee, burada öncesinde ben kendimi tanıtıyorum çünkü beni tanımaya ihtiyaçları var ve bir bireyin buraya gelip de e, özel problemlerini anlatabilmesi, yani anlatması veya anlatmaya çalışması aslında baktığımız zaman hiç kolay bir durum değil. Ee, birçok zaman kendimi onların yerine koyuyorum. Ee, hani oturduğun zaman özel hayatını açıp hiç tanımadığın bir insana bunu anlatmak kolay bir durum değil. Öncesinde ben kendimi tanıtıyorum. Ee, on, sonra onu tanıyorum. Ee, işte bir takım işte içinde bulunmuş olduğu rahatsızlık, semptom neyse, durum neyse kendisinin ilk başta anlatmasına izin veriyorum. Aslında şöyle durum. Hemen ilk başta geldiğinde direkt seansı almıyoruz. Öncesinde e, bir ön görüşme yapıyoruz. E, ön görüşmenin ardından seans alıyoruz. Hani bir inceliyoruz, bakıyoruz. Durumu nedir, problem nedir, tabii nedir, ne değildir. Bir ön görüşme yapıyoruz yaklaşık yirmi dakikalık. E, sonrasında randevu veriyorum ve direktmen seans alıyorum. Ve tabii bu süreçte ben kendim hazırlanıyorum. Öyle oluyor.
Şimdi e, az önceki M D R dediğiniz şeye şimdi geliyoruz işte. Bu süreci dinledik çünkü. Peki hastanızda tedavi yöntemleriniz var. M D R'dan bahsettiniz az önce ki en çok kullanılan tekniklerden biri galiba sanırsam ya da yeni mi çıktı ben tam bilmiyorum uzmanlığını. M D R nedir? Yani hastaların şöyle sorunlarına göre birkaç, yani Anamur'da en çok bulunan sorunlara göre en çok uyguladığınız terapi yöntemleri nelerdir? Birazcık bundan bahsedebilir misiniz?
Genelde aslında ben danışanlarıma psikoterapi ve psikanaliz kullanıyorum. Ama e, travması olan, ağır travması olan veya normal boyutta travması olan bireylerde ise e, yeni yakında almış olduğum e, eğitim olan M D R'ı uyguluyorum. Özellikle travmalarda M D R çok işe yarıyor. Yani çok kesin net e, elle tutulabilir sonuçlar veriyor bize aslında. E, ama travmalar dışında ve e, ağır semptomlar dışındaki e, diğer psikolojik semptomlarda ve bireylerde psikoanaliz ve psikoterapi dediğimiz yöntemi uyguluyoruz. E, M D R aslında e, dediğimiz üzere travmalarda kullanılan bir te-, terapi yöntemidir. Tedavi değildir, bakın terapi yöntemidir. E, ve ortalama son e, beş altı yıldır Türkiye'de çok yoğun oranda kullanılan ve çok etkili sonuçlar alınabilen bir terapi yöntemidir. E, M D R, e, kısaca açılım aslında M D R'ın e, göz hareketleriyle duyarsızlaşma tedavisidir. Bireyin Anı dediğimiz sisteme odaklanır. Yani anısındaki travmaya odaklanır ve o travmaya karşı bireyi duyarsızlaştırırız. Böyle bir terapi yöntemidir. Aslında hani birçok kişi şunu yanlış biliyor. Hani beyinden o travmayı siliyor musunuz? Hayır, silme yok. Kişi o travmayı hatırlıyor ama hatırla, hatırlıyor aslında biz terapiden sonra. Hatırla, hatırlıyor ama bu e, hatırlamış olduğu olumsuz anı, travma onu rahatsız etmiyor. Biz onu ne yapıyoruz? Travmayı duyarsız hale getirebiliyoruz. O şekilde oluyor. Ama tabii göz hareketleri deniyor ama belli küçük dokunuşları var. Onun tabii bir cihazımız var. Cihazla kullanabiliyoruz. Ee, kişiye göre değişiyor tabii ki bu cihazı kullanıp kullanmamamız. Ee, veya bir çubuk yardımıyla da bunu yapabiliyoruz.
Aslında zaten kullanıyorlar, çekimini alacağız.
Ee, hı hı. Yani o şekilde uygulayabiliyoruz. Öyle oluyor.
Çok güzel. Şimdi şöyle söyleyeyim, artık tam özel sorulara geldim. Sonlarına yaklaşıyoruz programın. Biraz daha özel sorulara geldim. İlk önce Anamur'da hiç karşılaşmadım dediğiniz bir vaka oldu mu?
Aslında e, oldu. Daha önce yani İstanbul, dediğim gibi İstanbul'da çalıştığım bir iki buçuk yıla yakın ve İstanbul popülasyonu çok yüksek bir şehir bildiğiniz üzere ve vaka oranı da çok yüksek. Ama e, ben şunu görüyorum, İstanbul'da görmediğim vakaları aslında ben Anamur'da görüyorum. E, Anamur'daki gördüğüm en e, hani ağır vaka diyeyim aslında, e, aslında hemen hemen burayı ilk açtığım zamanlardı. E, Borderline tabanlı mazoşist kişilik bozukluğuydu. Ee, ya benim için çok çok ağır bir vakaydı ve zaten ilaç kullanması gerekiyordu. Hem de terapi alması gerekiyordu ve yaklaşık bir buçuk yıldır görüşüyoruz ve hala görüşüyoruz. Seanslarımız devam ediyor. Düşünün ki o kadar hani ağır bir vaka. Ee, buydu yani aldığım en ağır vaka buydu. Borderline tabanlı mazoşist kişilik, kişilik bozukluğu.
Borderline tabanlı derken?
Ee, borderline bireyler aslında hmm, genelde böyle mükemmeliyetçi bireylerdir. Ee, ve iş insanlarıdır. Mükemmeliyetçi bireylerdir, iş insanlarıdır. Ee, kendilerini yönetme konusunda çok problem yaşarlar ve borderline bireyler öyle bir şeydir ki aslında beraberinde birkaç psikolojik semptomu da beraberinde bulundurabilirler. Hmm. İşte majör depresyon, sonra bipolar duygu durum bozukluğu gibi bu bozukluklar da beraberinde bulundurduğu için aslında bir o kadar da tedavisi ve terapisi zor bir şeydir, semptomdur borderline.
Biraz borderline'ı açıkladınız. Benim aklıma şey takıldı. Bu normalde sorularımız arasında yok. Bir tane T V kanalında e, Mucize Doktor isimli bir dizi yayınlanıyor. Evet. Siz de belki takip ediyorsunuzdur. Orada Down sendromlu e, ve Savan dediğimiz galiba Savan sendromu olan bir nasıl diyeyim, rol var orada, karakter var. Bu nedir, ne değildir? Belki izleyicilerimiz araştırmıştır ama kısaca sizden dinleyebilir misiniz? Sizin alanınıza giriyorsa eğer bu.
E, aslında otizm spektrum bozukluğu olarak geçiyor. E, ama otizmin tabii ki türleri var. E, kendi içerisinde türlere ayrılıyor. Mucize Doktor'daki o karakteri, otizm karakterini canlandıran bireydeki otizmin türü aslında en e, hafif seyirde olan otizm türü. E, yani dediğim üzere aslında otizmin şu anda araştırmaları devam ediyor. Hani neden olduğu da aslında bilinmiyor. Birçok e, işte bağışıklıkta olsun, bağırsaktan gelen problemler olsun gibi gibi birçok araştırmaları devam ediyor. Ama otizm biraz daha benim alanımdan uzakta bir e, spektrum aslında. Genelde özel eğitimcilerin alana giriyor. Ama tabii benim de kontrolünü yaptığım, takibini yaptığım çocuklar var otizm olan. Dediğim üzere otizmlerde aslında şu an yapabileceği, yapılabilecek en bariz yöntem yani e, özel eğitimdir. E, şu an neden olduğu da pek bir bilinmiyor. E, hatta genetik araştırmalar hala devam ediyor. E, dediğim üzere yani oradaki karakteri canlandıran birey aslında en ağır seyirde olan birey ve çok ağır e, özel eğitimler almış. E, kendini, tabii bu biraz da kendine bağlı bir durum. E, geliştirmiş bir bireyi canlandırmak.
Çok teşekkürler. Peki devam edelim konumuza, özel sorularımıza. Birçok kişinin danışmanlığını yapıyorsunuz, onları dinliyorsunuz, onları terapilere uyguluyorsunuz. Peki sizin, e, siz ve sizin gibi psikologlar sorunlarınızı çözmek için neler yapıyor?
<laughs> Şimdi bu soruyu
Yani şey, şöyle söyleyeyim, hatta birkaç soru aynı, hemen hemen onlar da sıralayayım. Ya ben danışanıma böyle dedim, benim de böyle yapmam gerekiyor. Ya da aile içinde, bilmiyorum evli misiniz, değil misiniz ama aile içerisinde bir sorun olduğu zaman ne gibi telkinlerde buluyorsunuz kendinize? Yani kendi sorununuzu nasıl çözüyorsunuz? Genel olarak onu soruyorum.
<clears throat> evet. Şimdi aslında e, terzi kendi söküğünü dikemez diye bir tabir vardır ya aslında, hani e, biz de o noktadayız. E, insanlar bizi biraz böyle olağanüstü olarak görüyorlar. Ve bu mesleğin içerisinde bulunduğumuz için işte bütün problemlerinizi kendiniz çözebiliyorsunuz. Ne kadar güzel bir mesleğiniz var diyorlar. Evet, güzel bir mesleğimiz var. Evet, birçok noktada kendimizi yönetebiliyoruz ama e, bizim de tıkandığımız noktalar olabiliyor. Biz de tıkandığımız noktalarda kendi meslektaşlarımıza gidiyoruz. Onlara problemlerimizi anlatıyoruz ve onlardan fikir alıyoruz. Sonuçta e, akıl akıldan üstündür derler. E, o yüzden biz de onlardan fikir alıyoruz. E, kendi problemlerimizde böyle bir yöntemi uyguluyoruz. Aslında diğer aynı normal bireylerde olduğu gibi. E, bir de şu var, şu soruyu çok fazla alıyorum. Bu kadar insanın derdini dinliyorsunuz. E, siz nasıl dayanıyorsunuz?
Ha, onu soracaktım ben sonra.
E, <laughs> evet.
Biz bana gelen danışanlarımın anlatmış olduğu problemleri, sorunları ben dert olarak görmüyorum. Onları bir hayat felsefesi olarak görüyorum. Aslında bana her gelen danışanım kendi hayatından anlattığı olaylardan, geçmişinden, bugününden bana da bir şeyler katıyor.
Ders
Ders alıyorum aslında, aynen öyle diyeyim. Kendi hayat keseme, onların anlatmış olduğu hayat tecrübelerinden ben de hayat keseme koyuyorum ve kendi yolumu çizebiliyorum aslında. Bir nevi onlar da benim hayatımı şekillendirebiliyorlar. Ben de onların hayatını kısmen de şekillendirdiğim gibi.
Peki şey oluyor mu hiç mesela bir, bir tane danışanınızın sorunlarını çözüyorsunuz. Aynı sorunlar size başınıza geldi. Bunun için gidip biriyle görüşüyor musunuz ya da siz ona uyguladığınız teknikleri kendinize uygulayabiliyor musunuz?
Ya işte dediğim üzere aslında e, çoğu noktada evet uygulayabiliyoruz. Bu biraz da kişinin kendisine kalmış bir durum. Hani psikoloğun kendisine kalmış bir durum diye diyeyim. İçinde bulunmuş olduğumuz hani rehavet durumundan veya sıkıntı durumundan çıkmak için illaki e, biz de kendimize telkinler veriyoruz, uygulamaya çalışıyoruz. Ama tabii şöyle diyeyim, bu yüzde kırk, yüzde kırk beş etki ediyor. Geri kalan yüzde elli beşlik e, dilimi de biz de gidip kendi e, işte uygun gördüğümüz psikologlara gidip onlara anlatıyoruz ve onlar yolla çözmeye çalışıyoruz. Ve bir yakın duyduğumuz arkadaşımız yoluyla iletişim kurup onu anlatıyoruz. Ondan bir takım yardım, yardımlar alıyoruz.
Peki son sorumu soracağım. Bu biraz daha e, şey genel ama özel diyeyim. Ailenizden herhangi birinin sıkıntısı olduğu zaman e, onlarla bir psikolog gibi mi oturup konuşuyorsunuz? Yoksa e, yani doktor doktor demeyeyim de ne diyeyim ona, nasıl anlatayım? Normalde bir soru yoktu. <laughs> Şu an aklıma geldi. Yani ailenizin bir sorunu olduğu zaman siz onlarla nasıl bir şekilde konuşuyorsunuz?
Evet. Şimdi e, bizim mesleğimizin aslında en uç noktası ve en hassas noktası bu aslında. Ee, işte şöyle diyeyim, hem yakınım olsun hem akrabalarımız olsun, yakın çevremiz olsun daha doğrusu. Biz yakın çevremize maalesef ki bakamıyoruz. Çünkü bizim mesleğimizde ben karşıdaki bir bireye yardımcı olabilmem için, ona telkin verebilmem için onun bana bütün duygularını hiçbir filtreye koymadan saf ve objektif bir şekilde aktarması gerekiyor. Biz de biliyoruz ki çok yakınlarımıza bütün duygularımızı, bütün sorunlarımızı, bütün problemlerimizi saf ve objektif bir şekilde aktaramayız. Ve zaten hani biz de o bireylerin bütün sorunlarını duymak da istemeyiz. Çünkü o bizim yakınımızdır. Duymak istemeyiz veya e, diyorum ya hani e, tanımadığınız insanlara aslında daha rahat şey verirsiniz, daha rahat telkin verirsiniz, daha rahat yorum yaparsınız. Acaba kırılacak mı düşüncesiyle yaklaşırsınız çok yakınlarınıza. Bu normal hayatta da yaşıyorsunuzdur. O yüzden biz de bunu yaşıyoruz aslında. Çok yakınlarımıza biz e, şey yapamayız, seans yapamayız, terapi veremeyiz yani. Ve Örnek veriyorum, aile içerisinde olsun veya yakın bireylerde olsun, akrabalarımızda olsun bir problem yaşadığı zaman e, kesinlikle ben bakmıyorum. Hani bakamam diyorum. Çok defa ısrar ediyorlar, işte e, biz dışarıya niye gidelim, size gelelim gibi yapıyorlar. Ama diyorum hani bizim mesleğimize göre etik kurallar gereği biz yakınlarımıza bakamıyoruz. Ne ailemize ne de yakın çevremize bakamıyoruz. O yüzden başka tanımış olduğum e, psikologlara yönlendiriyorum.
Çok güzel. Ee, yine sorularımız arasında yoktu. Gündemimizden bir soru soracağım size. Biliyorsunuz koronavirüs artık dünyayı kasıp kavuruyor. Türkiye'de de etkili olmaya başladı ve eğitimde özellikle şu anda uzaktan eğitim sergilenmekte. Bu sizin alanınıza çok iyi girdiği için soruyorum. Çocuklarımızın ve ailelerimizin bu süreçteki psik- psikolog olarak durumlarını nasıl değerlendirmeleri gerekir?
Yani şu son e, bir haftadır aslında ben de danışanlarımdan çok yoğun bir e, mesaj ve telefon almaktayım. İşte hocam e, özellikle kaygı bozukluğu olan danışanlarımdan veya panik atak olan danışanlarımdan özellikle bu koronavirüsten ötürü çok yoğun korkular yaşamaktalar. Şimdi evet, koronavirüs dediğimiz bir sistem e, şu an ülkemizde var. E, İnşallah kısa zamanda bitecek diye umut ediyorum. Aslında çoğu kişi şunu bilmiyor ki koronavirüs zaten...
Belki de yayınlandığında bitti. Onu da bilmiyoruz bu arada.
E, evet, aynen öyle.
<laughs> Nisan'da yayınlayabiliriz çünkü bunu.
Şu an e, ülkemizde şu durum var. Özellikle aslında e, dünyada da şu durum var. Koronavirüsün kendisinden çok e, bunun yaratmış olduğu kaygı, panik hali insanları çok korkutuyor. Aslında yapılması gereken en bariz nokta şu. Birçok e, hani sağlık çalışanın söylediği gibi. E, estağfurullah.
Sözünüzü şöyle diyeceğim. Belki burayı kısacık ben e, haber olarak da kullanabilirim. Ona göre şey yaparsanız kısa bir bilgi olarak sadece korona.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Tabii tabii tabii. Ee, dediğim üzere insanların hani e, insanları korkutan nokta e, virüsün varoluşu değil. Virüsün yaratmış olduğu ve medyanın insanlara aksettirmiş olduğu özellikle e, ve sağlık çalışanlarının ve çevremizdeki diğer insanların kulaktan duyma bilgilerle, bilgilerle aksettirmiş olduğu ortaya çıkan kaygı ve panik hali aslında insanları çok fazla korkutuyor. Ee, ve bu kaygı ve panik hali de insanların bir takım yanlışlar yapmasına sebebiyet veriyor. Ee, işte kişi ne yapıyor? Örnek veriyorum. Ee, bu virüsten hani kaçmak yerine veya e, eve evde kalmak yerine kendisini dışarıya vurmaya çalışıyor. Çünkü evde kaldıkça bunalım hali daha da artıyor. Ama bunu dediğim üzere aslında hem medya e, araçları olsun hem sağlık çalışanları olsun bunu sakin bir dille aktarmaları gerekiyor. Biraz daha böyle iş aslında panik ve kaygı haline dönmüş durumda. Şu an insanlar ne yapacağız? Biz ölecek miyiz? İşte koronavirüsüne mi yakalanacağız? Ee, işte buraya dokundum, burada virüs olabilir. Artık bu duruma geldi yani. Ve e, kimse e, şu elleri kullan, kullanmıyor. Hani ben öyle gördüm ki şu anda kişi e, bardağı bile tutup su içmiyor. Bunları şu an görmeye başladım yavaş yavaş. Diyorum ya e, aslında şunları, yani bu el dediğimiz sistemi yıkadığımız zaman bu temiz olduktan sonra virüs hiçbir şekilde bulaşmıyor.
Hani bunu biliyoruz zaten. E şunların temiz olması gerekiyor sadece. Ve günde belli periyotlarla yıkamak, temizlemek bu virüsü engelliyor zaten. Dediğim üzere yani e, virüsten değil de bunun yaratmış olduğu kaygı ve panik insanları şu an çok rahatsız ediyor. O yüzden bu kaygı ve paniği bir köşeye bırakıp e, sadece virüsün kendisiyle mücadele etmemiz gerekiyor.
Peki ailelerin çocuklara bu dönemde kısaca nasıl davranması gerekiyor? Kısaca ama.
E, yani aslında ben şu görüşteyim. Belki birçok kişi buna karşı çıkabilir. E, çocuklarınızı, şimdi çocuklar biliyorsunuz koşturmayı, oynamaya seven varlıklar. Bu konuda çok şikayet alıyorum. Çocuğum evde durmuyor. Çünkü çocuk hiperaktif veya oyun, sürekli parkta oynayan bir çocuk var. Okul ortamında, e, sokakta ne bileyim veya parkta koşturan bir çocuk var. E, evin içerisinde günlerce tıkılı kalması illaki hani rahatsız edebiliyor. Diyorum ki hani sakin bir park ortamınız varsa evin hemen altında veya bir böyle çimli bir ortam varsa orada indirin. E, günün güneşli olduğu zaman belli periyotlarda, belli zaman aralığında orada koşturun. Sonrasında eve gidin. Evde üstünü komple çıkartın. Banyosunu yaptırın. Güzelce temizliğini yapın. Ondan sonra eve alın. Hani ben aslında bu e, korku obsesyonunun, panik obsesyonunun ve bu virüsün getirmiş olduğu sıkıntıların, problemlerin çocuklara çok fazla aşırı aksettirilmesini uygun bulmuyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, rica ederim.
Son sorumuz bu. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Murat Bey?
Ee, yani çok teşekkür ederim. İnşallah bu e, son zamanlarda yaşamış olduğumuz e, sorunlar, problemler inşallah bir an önce e, açıklığa kavuşur. Bu sorunlar, sıkıntılar biter. E, tekrardan çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. E, öyle.
Evet sayın seyirciler, Akdeniz Postası Gazetesi olarak yapmış olduğumuz Anamur Soruyor programının üçüncü bölümünün sonuna geldik. Bizleri w w w nokta akdenizpostasi nokta com nokta t r adresinden takip edebilirsiniz. Ayrıca uzman klinik psikolog Murat Arslan'da Facebook ve Instagram adreslerinden takip edebilirsiniz. Bir başka bölümde, bir başka konuyla, merak ettiğiniz konularla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.